Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bir tane kaçak indi dama. Geh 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 geh. Kırmızı bir şey arkadaşlar. Zoomlayacağım bir saniye, zoomluyorum. Beyaz da sefere geldi. Neyse ben kaçağı zoomlayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı bir şey tam çatının ucunda. Kuşları kaldırdık. Aralarına girdi. Şöyle yemleyelim. Gel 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 gel. Sonra alttan kuş gösterdik. Kuşlarımız indi yere. Kuş da böyle çatının ucuna attı arkadaşlar. Gel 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 gel. Şu an kuşları görüyor. Yemi de görüyor. Bakalım açsa iner. Ha, bakıyor bakalım. Şimdilik videoyu durdurayım. İnerse açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kuş kalktı. Çok da önemli değil. Bizim kuşlarımız da havada. Öyle maksat muhabbet olsun diye video açtım yani. Çok umursamadık zaten onu. Biz kendi kuşlarımıza odaklandık. Şu an gördüğünüz gibi
Sana ne bu akıllı bırak makine bırak.
çok güzel bir şekilde yavrularımız nefesleniyor arkadaşlar.
Patron değerli bu.
Yabani. Git buradan. Bu yabanilere de
Makine falan al git.
alıştırmamak lazım.
Su akşam
Hastalık arkadaşlar. Yani yabani hastalıktan başka bir şey değil.
6-7 kişi.
Gel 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 gel. Aferin size. Aferin, gel. İnin bakalım yerinize. Yerinize, yerinize. Aferin.
Hangi su abi?
Aferin, aferin, aferin. Gel. Gel. Aferin. Alamız da indi. Mavimiz de indi.
Önder bunu kalır mı ya?
Ha onu dur. İçeri alalım Eyüp. Ver bana onu. Şey at.
Çok bir şey yok aslında ya.
Bölmemizi atalım. Susamimizi çünkü tekte pırıltı falan verirken kalkmasın. Teke aldığımız kuşlar arkadaşlar bu şekilde ayrı tutmamız gerekiyor. Aslanım benim. Birazdan onu da uçuracağız.
Ben sana yer ayarladım.
Arkadaşlar o kuş gitti.
Sabah ben gittim.
Biz kendi kuşlarımızı uçuruyoruz.
Destekli konuştu abi yar benim şehir patron Gomer yok.
Beyaz da bir gelseydi bir seferini yakalasaydık. Neyse şimdilik durduruyorum.
Abi yar bu Gomer yok.
Beyaz gördüğünüz gibi uçuyor. Seferini yakalamaya çalışacağım arkadaşlar.
Yar. Gökhan abi
Arkadaşlar tekrar açtım videoyu. Kapanış yapacağım. Susamimiz gördüğünüz gibi maşallah kızıma. Susamimiz de başladı arkadaşlar. Beyazımız havadaydı az önce.
Susamimizi de kaldırdık çünkü hava kararacak birazdan. Normalde ikisini de teke aldık ama hava kararacak. Dedik ikisi de nefeslensin. Şu an ikisi de uçuyor arkadaşlar. İkisi de oyuna geliyor. Tabii teke uçurmak doğru olanı. Doğru olanı teke uçurmak. Böyle oldu bugünlük. Beyaz geliyor diyecektim. Yok, es geçti. Susami tekrar geldi. Kızım. Aferin sana. Aferin. Susami üstüne koymaya başladı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kendi yavrumuz. Yeni başladı oyuna zaten. Videolarımdan da görebilirsiniz. Heh, şu beyazı bir yakalayalım diyorum ama video da uzun olacak. Çok da uzun olsun istemiyorum. Gel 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 gel. Aa, beyazımız geldi arkadaşlar. Evet, indi. İnişi de böyle oldu. Sıkıntı yok. Kuyrukları yok hayvanın. Dengesi yerinde değil. Ama ona ben çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. O kuş farklı olacak yani. Susamimiz de geldi. Bakalım inecek mi? Aferin kızıma. Evet, iniyor. İnemedi. İnemedi. Bu susami de yavruya falan kusunca arkadaşlar üstüne koyacağını düşünüyorum. Yani daha güzel bir hal alacak. Geldi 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 geldi. Evet. Çakmaklı da kendi halinde bir şeyler yapıyor. İn oğlum sen, in. İn. Bir de seni beklemeyelim şimdi, in. Tura girdiği zaman uçuyor arkadaşlar. Böyle inemiyor yani. Gel kızım. Gel. Ya şu suya gidiyor kuşlarda. Kanka inemiyor ki.
Kaldır kuşları bir durduralım yavrular. Yavruların arasında karışıyor, iner belki. Başka yere ineceksin.
Şu beyazı ayırayım.
Beyazı hayır.
Geç şöyle. Şunları bir kaldıralım. Evet, yavrularımızı kaldırdık arkadaşlar.
Geldi bunların arasına girsin, belki öyle iner.
Yavrularımızı kaldırdık. Son bir nefeslenme olsun onlara da. Hiç sorma ya.
Tamam şimdi aralarında kalsın aşağıya.
Evet. Dur dur tamam, kendileri insin ya. Kuşlar da nefeslenmiş olsun. Kuş göstermeyeyim. 3 dakika 5 dakika kârdır yani. Arkadaşlar alamız, balkondan getirdiğimiz sabunimiz, diğer yavrular, maviler, sabuniler. Şu an kuşlarımızın çoğu havada. Gördüğünüz gibi. Çoğu havada. Tamam, şimdi ufak ufak inebilirler. Şimdi ben bunları şöyle yer eğitiminde yapmış olalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Alttan böyle ufak ufak kuş göstererek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi yere inecek. Evet, alamız indi. Mavilerimiz iniyor. Gel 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 gel. Sabuni, Mardin'den gelen sabuni arkadaşlar, kuyruksuz olanı. O kardeşiyle beraber Mardin'den geldi. Kardeşi burada mı? Evet, şu sabuni, onun kardeşi. Evet, Susami yavrumuz indi öbürü. Bu Susami'mizi de aşağı almaya çalışıyoruz ama gördüğünüz gibi inemiyor. Gel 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 gel. Aferin kızıma be. Yoruldu ama artık. Yani hakikaten bayağı bir yoruldu yani. Şu an oyun yapma derdinde değil, İnme derdinde arkadaşlar. Bu sefer inecek mi? <laughs> Yok, yoruldu artık, yoruldu. Tek derdi inmek. Hadi hadi kızım. Yok ya, inemiyor ya. Bastıramıyoruz hayvanı. Lan ben yoruldum lan. İn artık hadi. İşimiz gücümüz var, gideceğiz. Evet, kankama devrettim seyisliği. Alacağız şimdi aşağı. Çocukluk arkadaşım, kardeşim Eyüp arkadaşlar. Kanka çıkar gelir şimdi. Bak aman beyazı kaldırma ha.
Gel gel gel.
Böyle inebilir işte.
Gel gel.
Aferin. Hadi yavrum.
İndi.
Ha, indi indi. <laughs> Yok abi yok, hayvan basmıyor ya.
Vay gavata bak ya. Vay gavata bak sen ya. Gel gel gel.
Ha, bu sefer de inmedi. <laughs> Yok yok, neyse.
Gel gel gel. İnmiyor lan.
Eyvallah kardeşim. Sana zahmet öyle bırak. Sağ olasın. Bakayım. Tamam. Kitlendi mi? Kitlendi.
Al kanka.
Ağzını açmış fena. Dur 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 dur. Dur abi dur, iniyor.
Gel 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 gel.
Yok.
Ulan seni yaradana kurban, görüyor musun? İndim Bekir abi.
Fena ya. Hadi kızım. Lan vallahi ben yoruldum ya. Arkadaşlar şöyle kuşları yemleyeyim yakından. Kuşları yem yerken izlemek güzel oluyor. Susami de iner. İnince yer yemini. Gel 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 gel. Çıkar şimdi bir yerden. Gözümüz de havada. Bir yandan Susami'ye bakıyoruz. Geldi mi? Evet geldi. Hadi kızım. Yok. Arkadaşlar yorgunluktan arka tarafa attı. Olabilir. Hayvan oyundan sersemledi. Bir de çok fazla uçtu. Şimdi arkadaşımız arkalıyor oradan. O gelir. Sen çık Eyüp. Eyüp sen çık oradan. Şuradan ben kuşları... Gel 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 gel.
Kuşları görsün, yürür bu taraf.
Görmedi görmedi. Heh, arkada Gökhan. Tamam.
Ye ye ye. Tamam, üstüne gitme, kalkmasın. O kendi gelecek zaten. Gelişe bak, gelişe. Geh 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 geh. Aferin kızıma.
Aç aç bir de aç.
Tabii canım, aç karnı hoştur.
Ne geliyor baksana.
Gel bakalım aslanım. Yavruya kussun. Çok deli bir şey olacak arkadaşlar. Arkadaşlar tamamdır, videoyu kapatayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.